HERKESE MERHABA PES SEVERLER. E-Futbol yirmi dörtte klasman maçları serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine online maçlarımız olacak. Klasmanda yükselmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Rakibimiz Milan oldu. Sadece orta sahasıyla savunması biraz şey ama La-, değişik bir şey. Lewandowski'yi sağ mağa oynatıyor. Enteresan, bakacağız. Ve mücadeleye rakip başladı. Milan'ın vuruşuyla başlandı. Şimdi pas. Osimhen girdi araya. Çok güzel girdi Osimhen. Sağ kanada bıraktı. Şimdi Messi'nin önüne bıraktı. Messi tekrar Osimhen'in önüne bıraktı.
Direkte patladı.
Dakika bir gol bir direk olmaz hocam. Dakika bir gol bir direk olmaz, yapma. Geriye döndü Di Marco. Bir kez daha Kylian Mbappe. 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 Sokulma çabasında Mbappe. Şimdi geriye döndü Bellingham. O da bıraktı Patrick Vieira. Vieira. Vieira ama işte o olmaz Vieira orada. Şimdi kontra atak şansı Rice. Rice şimdi bıraktı. Ronaldo. Kim Min-jae. Rakip iyi kapatıyor. Alanları iyi daraltıyor. Di Marco girdi araya. Di Marco uzaktan deniyor. Direkt, yine direkt. Yine direkt. Allah'ım direkt. Bugün, bugün direkler bizi bırakmıyor. Bir de Vieira deniyor ama dışarıya. De Ligt şimdi kapat. İşte bu doğru savunma nedir? Nasıl yapılır? Az önce ufak bir dersini verdim. Şimdi Jude Bellingham. Bellingham aldı. Bellingham gidiyor. Bellingham sağda gidiyor. Bellingham gidiyor. Yapıyor ortayı. Osimhen bıraktı. Maradona aldı. Plaseyi köşeye vuruyor. Maradona. bir sıfır öne geçiyoruz. Maradona'nın golüyle. İşte örnek bir savunma, örnek bir hücum nasıl yapılır? Az önce çok ufak bir dersini <laughs> verdim. Maradona'nın golüyle öne geçiyoruz işte bakın. Bellingham sağda bomboş. Sürdü topu. Yerden Osimhen'e. Osimhen'den klas bir topuk pası Maradona alıyor. O kadar boş ki. Maradona boş bırakılmaz hocam. Osimhen'in vuruşuyla ikinci yarıya başlıyoruz. Osimhen, Maradona, Maradona, Maradona gidemedi. Rice. Rice şimdi bıraktı. Ronaldo. Ronaldo sağa bıraktı şimdi Lewandowski orada dikkat. Lewandowski. Lewandowski bir çalım. Lewandowski ceza alanına girdi. Bir vuruş Neuer. Tehlikeli bir adam Lewandowski ve Neuer. Maradona, Pedro Porro karşısında bir çalım Pedro Porro'ya. Maradona ceza alanında, ayak dışı nefis orta. Osimhen vur kafayı, Osimhen! Mükemmel gol! Osimhen! Kafayı vurdu, golü attı Osimhen. iki oluyor iki hocam. Yalnız bakın Maradona'nın fake'i çok güzel. Ayak dışı ortası mükemmel bir orta ve Osimhen'den de harika bir kafa vuruşu. Gerçekten bugün güzel goller oluyor hocam. iki oldu iki. Gayet iyi, keyfim yerinde. Kullanacak. Hemen kullandı Maradona'ya. Maradona topuk pası. Bellingham bıraktı şimdi. Patrick Vieira sağdaki boşluğu gördüm. Aşraf Hakimi yaptı ortayı. Osimhen bomboş. Kafayı vurdu kaleci. Messi at onu, Messi kaleci. Bir daha Messi. Olmuyor olmuyor. Martin Skriniar, Mbappe dokundu. Yapma bunları. Atarım demiştim. Osimhen kafa. Kaleci. Osimhen. Mbappe direkt. Hayır ya. Ya ne oluyor bu maçta kardeşim? Bu kadar direkt, bu kadar kaleci kurtarması. Bu nasıl bir şey ya? Alan Patrick Lewandowski kaçıyor. Aferin Rodri adamsın ama top. Aferin Kim Min-jae var ya. Ya Dünyanın en iyi stoperi ya vallahi <laughs> Kim Min-jae. Neymar'dan çok klas pas. Maradona iyi döndü oradan. Şimdi Ödegaard'a bıraktı. Ödegaard aldı. Sağıyla vurdu Neuer. Şey Neuer diyorum. Trapp. <laughs> Karıştı, kaleciler karıştı. Pedro Porro. İyi pres yapıyoruz. İyi pres yapıyoruz. Aferin çocuklar. Şimdi Lewandowski. Lewandowski. Aferin Rodri adamsın. Şimdi gönder Neymar'a. Neymar bıraktı Maradona'ya. Maradona'dan tekrar Neymar'ın önüne. Neymar vitesi arttırdı. Arttırdı Neymar. Şimdi içeriye ortalıyor ön direğe. Haaland vuracak, olmadı. Neymar tekrar out. Lan Neymar bıraksan kornere çıkıyorsun ya. Pedro Porro taç atışını kullanacak. Kullan çabuk yavrum. Rice. Rice. Aferin Rodri adamsın, sakın açma. Şimdi Maradona. Di Marco koşuyu gösteriyor oradan Di Marco. Di Marco sıyrıldı. Di Marco bıraktı Haaland'ın önüne, offside yok. Aşırt onu Haaland. Direkt. Ya yok artık bugün kaçıncı direkt? Yuh be. Bu kaçıncı direkt bu maçta, yeter. Yeter direkler yeter. Hakimi yaptı ortayı içeriye. Haaland'a doğru yine. Kaleci Trapp. beş mi direk oldu? altı mı direk oldu? Bir maçta direk rekoru kıracağım. Haaland yapıştır oradan. Haaland olmadı. Bir daha olmadı. Ya arkadaş bu nedir ya? Aha Neymar adamsın. Yaz plaseyi Neymar. Mükemmel gol. Neymar. Sever bu plaseleri. Çok sever Neymar. doksanıncı dakikada skoru üç sıfıra getiriyor Neymar. Mükemmel bir plaseyle. Bakın Haaland'ın presi. Neymar da katıldı. Ayak koydu ve öyle güzel vurdu ki. Kaleci ne yapsın kaleci? Kaleci ne yapsın? üç oldu üç hocam. Geriye döndü Trapp. Gönderiyor ileriye doğru. Maradona orada. Vur kafayı, vuramadı. Ona vur. Aferin De Ligt adamsın. De Ligt yapma De Ligt. Yapma De Ligt. Yapma. Aferin Kim Min-jae. Rodri. Ödegaard'la oynadı Ödegaard. Ödegaard gidiyor. Ödegaard gidiyor. Ödegaard gidiyor. Ödegaard gidiyor. Ödegaard vuruyor. Kaleci çıkarıyor. Rodrigo ortalıyor. Ödegaard vuracak ama olmuyor hocam, olmuyor ve artık maçın da son anları ve bitti. üç sıfır yeniyoruz Milan'ı deplasmanda. Neymar, Osimhen ve Maradona'nın golleriyle üç tane birbirinden güzel gol. Müthiş direkler. Efsane bir maçtı gerçekten. Rakibimiz geldi. Madrid Chamartin B rakibimiz. Hemen bir stadyum, stad, Estadio del Nuevo Trifo, Trifo stadı. Nketiah, Martinelli, Sarr, Sterling. Yani, yani yeni başlamış büyük ihtimalle. Ee, o yüzden e, biz de çok fazla uzatmayalım maçı madem öyle. Rakibimiz yeni yeni başlıyor oyuna. Kadrosunu yeni yeni kurmaya başlamış. Ee, öyle bir rakip ama olsun. Biz hiçbir rakibimizi küçümsemiyoruz hocam. Hepsine aynı ciddiyetle bakıyoruz. Aşraf Hakimi topu kazandı. Osimhen'le oynadı. Osimhen şimdi bıraktı Maradona'nın önüne. Maradona'ya bıraktı. Maradona sola bırakmak istedi, bırakamadı. Molvan Nau. Vieira girdi araya. Patrick Vieira aldı. Soluyla vurdu ve gol. Patrick Vieira.
İkinci dakikada atıyor golü. Efsanemiz, kaptanımız ki niye kaptan değil onu da bilmiyorum. Normalde kaptanımız ama kaptanlık kimde? Başkasına gitmiş. İşte Vieira presi yaptı, topu aldı, soluyla plase ve bir sıfır öne geçiriyor bizi Patrick Vieira. Dakikalar on dört hocam, bir arıza oldu. Ses kaydı, facecam vesaire falan. Orada Maradona ile ceza sahası dışından mükemmel bir gol attık. Orayı mutlaka koyarım. Rodrigo şimdi bıraktı Lisandro Martinez, Moldovano. Önde pres çocuklar. Önde pres, önde pres, önde pres, önde pres. Aferin Vieira, adamsın. Patrick Vieira şimdi bıraktı. Neymar'ın önüne bıraktı. Çok klas. Neymar ceza alanına girdi. Neymar girdi. Neymar bıraktı. Maradona ayak dışı mükemmel gol. Bugün Maradona coştu gidiyor. Bugün Maradona coştu gidiyor. Ayak içi, ayak dışı neler yapıyor bu Maradona bugün. Maradona şov izliyoruz. Yanlışlıkla geçtim golü. Di Marco. Şimdi Di Marco. Di Marco çekti sağ. Di Marco sıyrıldı rakibinden. Yapıyor ortayı. Rodrigo kafayı. Osimhen kafa. Son anda. Son anda kaleci. Ama Bellingham alamadı. Osimhen aldı. Osimhen aldı. Boğduk rakibi. Osimhen ortalıyor. Rodrigo vuracak, olmadı. Martinelli alır mıyız? Vieira adamsınız ama top onlarda kontrol. Aferin Vieira. Adamsın Vieira. Şimdi Maradona. Neymar terste boş. Neymar gelişine plase. Gelişine plase. Gelişine Neymar plasesi işte bu. dört oldu dört Neymar. Form tuttu Neymar. Mbappe'nin yerine oynatalım dedik. Ve yine golünü attı. Yine plasesini vurdu Neymar. Bu işi çok iyi yapıyor ya. Bunu kabul edelim hocam. Neymar bu oyunda bu işi çok iyi yapıyor. Kelso. Allah Allah. Allah Allah. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Yapmayın bunu kardeşim. Bu paslar maslar hikaye bunlar ya. Yok böyle bir şey. Vuracaksın ya. Vur burada. Ne atıyorsun oraya oraya? Adamı gör. Kameranın şarjı bitti. Bundan sonrasını maalesef e, facecam'siz devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Patrick Vieira aldı. Patrick Vieira aldı. Patrick Vieira aldı. Sağına bıraktı. O ne ya? O ne ya? O ne ya? Ya delirtmeyin adamı ya. Martinelli dikkat. Adamsın Bellingham. Maradona çok güzel. Rodrigo. Kaldır topu Rodrigo. Rodrigo. Hakimi. Maradona. Son anda kaleci. Rodrigo at lan onu. Hadi be. Aa, ne oluyor hocam, ne oluyor? Maç karıştı. Rodrigo ortalıyor. Geçmedi korner. Maç karıştı. Maradona ne yaptı? Di Marco bıraktı Neymar'ın önüne. doksan artı iki Neymar. Çekti sağına Neymar. Bir kere daha çekti Neymar. Neymar neler yapıyor? Neymar açıyı buldu, işte istediğim buydu. Plaseyi vuruyor. Dışarıya gitti.
Son dakika plasesi güzel olurdu. beş sıfır yeniyoruz hocam. Madrid Chamartin'i. Maçın adamı Maradona olmuş. Mükemmel goller attı. Mükemmel oynadı Maradona. Son maçımıza geçmeden önce e, online maçlarda yaptığımızdan sonra bize Beckenbauer şeyi vermiş beş tane. E, zaten on tane açtık. on taneden çıkmadı. Şimdi beş taneden daha açacağız. Artık bundan da çıkmazsa yani diyecek bir şeyim yok oyuna. Ya hocam ver şunu artık ya. Vallahi bir şeyler yandı mandı bir şey oldu ama. Bakıyoruz. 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 Ve Beckenbauer işte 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 efsane geldi. Beckenbauer geldi. Hoş geldi. Maçlarda kameranın açısı biraz kötü olmuş. Benim biraz yarım kaymış falan. Bunun için çok özür diliyorum. Ama bu facecam'i falan sistemi yeni yeni kuruyoruz. O yüzden bazen böyle hatalarımız olabiliyor. Bunu lütfen mazur görün. Rakip bulundu hocam. Irak geldi rakip. Irak'la oynayacağız. <laughs> Enteresan. Luis Suarez, Gedson, Meunier G F oynatıyor. Iraklı şey. Torreira'yı sol bek oynatıyor. Yani ya ne enteresan <laughs> adamlar var. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Ve Osimhen'in vuruşuyla karşılaşmaya başladık. Haydi çocuklar bu maçı da alalım. Keyfimize bakalım diyoruz. Osimhen bıraktı sağa. Aşraf Hakimi. Hakimi vurdu kaleci. Osimhen. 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 İlk dakikada atıyor Osimhen. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Yani çok enteresan rakip. Daha neler göreceğiz çok merak ediyorum. O yüzden hızlı geçtim. O da bıraktı Araujo. Geriye döndü Pandur'a. Pandur. Bıraktı Torreira'ya. Torreira ama Osimhen girdi araya. Osimhen dışarıya. Ya bu kendi yarı alanlarında paslaşma saçmalığını niye hepsi yapıyor da ben bunu kaçırıyorum bilmiyorum. Bilmediğim bir şey mi var? Yoksa bu yeni başlayanlara böyle bir şey. Baksana ya. Ya bu ne bu yani bu ben bu konudan çok muzdaribim ya. Yani online serisi ilk bölümden izleyenler varsa biliyorlardır. Sürekli bu saçmalığı yapıyorlar. Ve ben kapıyorum bir şekilde o topu ya. Kapıyorum yani ya. Allah'ım ya Rabbim delireceğim. Hakimi aldı topu. Aşraf Hakimi gidiyor. Hakimi gidiyor Hakimi. Hakimi gidiyor Hakimi. Yaptı ortayı içeriye. Osimhen'e doğru geçmedi. Geçmedi, Bellingham araya girdi. Maradona'ya bıraktı. Maradona! Maradona! iki oluyor iki. on altı dakikada iki gol. Biri Maradona'dan. Ceza sahası dışından müthiş vuruyor Maradona ve iki oldu skor. İşte rakibin uzaklaştırdığı top. Yine saçma paslaşmalar. Maradona bomboş ve affetmez hocam. Maradona'yı boş bırakırsanız affetmez. Meunier savunma arkasına saktı. Beckenbauer geliyor oraya. Alamadı şimdi Araujo. Baktı içeriye Araujo. Araujo bıraktı Meunier. Ceza alanı dışarıya döndü Gedson'a. Gedson Vieira'dan sekti. Suarez dışarıya gitti.
Şimdi Ginter yine paslaşıyor saçma sapan. Torreira bıraktı sola Heung-min Son'a. Heung-min Son Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi işte bu. Beckenbauer işte yeni transferimiz. Messi kafayla indirdi. Osimhen'e geçmiyor. Messi'nin zaten indirdiği kafadan ne olur? Beckenbauer yetiş ona, Suarez kaleci Neuer. Adamsın Neuer ama. Dur Beckenbauer dur. Hakimi çok güzel Maradona. Topukla klas. Patrick Vieira o da klas Maradona'ya. Maradona. Maradona. İyi Neymar önünü boşalttı. Maradona destek geldi ama geç kaldık. Geç kaldı. Ağır kaldık. Kontra dikkat. Pedro Neto. Neto bıraktı. Lan Kim Min-jae? Seni bilerek ben o adama o topu almasın diye şey yaptım. Peki. Dakikalar yirmi sekiz. Neuer gönderdiği ileri ne oluyor hocam? Galiba kara bulutlar üzerimize çöktü şu anda. Neymar araya bıraktı. Osimhen'e bıraktı. Osimhen. Aha. Lan sekti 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 sekti. Ah be. Bellingham aferin. Osimhen geriye geldi. Aldı. Şimdi Bellingham. Bellingham. Bellingham çekti. Maradona'ya verdi. Maradona aldı. Maradona vuruyor. Üstten dışarıya. Bir denedim. Bir denedim. Yokladım şöyle bir ama istediğim gibi olmadı. Pandur kullanıyor. Yine paslaşıyor. Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Allah'ım ya Rabbim sabır ver. Sabır ver. Bir yakalayayım. Bir yakalayayım var ya. Eğer affedersem neyse. Tutarsa inşallah Kim Min-jae. Ters kanada doğru gönderiyor. Pası gördünüz mü pası? Pas böyle atılır işte. Pas atacaksan böyle atacaksın. Değil mi Messi? Oyna araya. Osimhen aldı. Osimhen vurdu. Direkten dönüyor. Allah'ım kaçıncı direk bugün bu? Ve ikinci yarıya rakip başladı. Haydi çocuklar haydi. Oo hücuma falan çıktı ikinci yarı. Bak sen. Oğlum ne, hani neyine güveniyorsun da şimdi diyeceğim ayıp olacak yani. iki sıfır geridesin, neyin hücumu yani? Sen üçü dördü yememeye bak. Serbest vuruş kullanıldı Gedson'a. Gedson. Gedson Maradona adam. Maradona yani o... Şimdi sövsen olmayacak. Sövmesen ayrı dert. Hayır ya. Kim Min-jae yetiş aferin. Aferin Neuer. Adamsın lan Neuer. Adamsın Neuer. Gedson bıraktı Heung-min Son. Heung-min Son Aşraf Hakimi adamsın. Şimdi gönderdi Messi'nin önüne. Messi aldı. Messi Torreira yanında, Maradona önünde. Maradona'yı düşündü ama imkansız o pasın geçmesi kaç kişi arasından. Torreira sıyrıldı ama Bellingham neler yapıyor orta alanda. Biri Bellingham'ı durdursun hocam. Bıraktı Maradona'nın önüne. Armando Maradona sola bıraktı. Neymar'a bıraktı. Bu Neymar atar bu plaseleri, atar. Atar bu plaseleri çünkü onun adı Neymar. üç oldu üç hocam. Artık rakip de yanlışlıkla geçtim golü. Bağlantısını koparmıştır maçla. Fiziken burada olsa da mental olarak bağlantıyı kopardı. Yap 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 yap. Paşam pas yap sen pas. Ben sana beş atayım da senin aklın başına gelsin. Çok sinirlendim ya. Nedense çok taktım. Şimdi sağa döndü. Messi aldı. Messi klas aldı. Messi klas aldı döndü. El var hocam. Bellingham aldı. Bellingham. Bellingham. Kaçtı Hakimi. Ortaladı Hakimi. Osimhen kafayı vuruyor. Dışarıya ah be.
Ahlar vahlar Osimhen'e. Vieira ayağından o kadar açtı ki maşallah. Şimdi Jota. Ne oluyor lan Jota? Jota'ya bak sen. O çalımlar malımlar. Bugün herkes bana da çalım atmaya çalışıyor. Hayır, işi görse atıyorlar da ya. Yapmayın çocuklar. Alfredo gönderdi Meunier'e. Taba Meunier ceza alanı dışarıya bıraktı Jota'ya. Jota. Jota yaptı. Hakan Çalhanoğlu. Di Marco al, Vieira al. Alın. Çok güzel. Hiçbir şey yok. Di Marco ters tarafa gönderdi Rodrigo. İndir kafayla. Çok güzel indirdi biliyor musunuz? Haaland kontrol çok güzel Hakimi'nin önüne. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Hakimi bıraktı. Rodrigo'nun önüne. Rodrigo bıraktı. Hakimi. Rodrigo. Topuk pası. Hakan çekti. Hakan vurdu ve gol. Hakan da bir gol atıyor. dört oluyor dört seksen dördüncü dakikada. Soluna çekti Hakan. Çok güzel bir gol işte bakın. Rodrigo. Hakimi topuk pası çok klas Rodrigo'dan. Hakan fake'ini attı. Soluyla çok sert vurdu. Ve dört sıfır oldu maç. dört sıfır. Değiştirin hocam. Aferin Bellingham. Bellingham ne oynadı bugün ya? Vallahi ne oynadı bugün. Haaland ceza alanı. Haaland sıyrılmak istiyor. Sıyrılamıyor. Mbappe uzaklaştırdı bak. İşine gelince nasıl uzaklaştırıyor. Hakimi indirdi. Bellingham'a indirdi. Bellingham bıraktı aradan iyi. Patrick Vieira iyi bıraktı. Haaland döndü. Haaland vurdu. Geçmedi. Bir daha Haaland geriye indir. İndir. Çok güzel. Rodrigo bıraktı. Bellingham ortalıyor. Haaland arka direkte. Vuracak, vuramadı. Rodrigo. Oh, Bellingham. Hayır ya. Hayır ya. Gelişini ne vurdu ama be. Ya Rabbi ya Resulallah. De Ligt çıktı ileriye. Matias De Ligt bıraktı. Bellingham sen bugün bir golü hak ettin.
Direkte patladı.
Yeter! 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 <laughs> Yeter ya! Yeter vallahi. Kaç oldu direkt bugün ya? Allah Allah. Direkt vurma challenge yapıyoruz sanki. Şuna bak ya, bu artık kaçıncı direkt? Allah ya. Rodrigo indiriyor. Haaland gelişine maşallah. Yarınları yokmuşçasına vuruyor. beş oldu beş hocam. Bitir hoca artık daha ne? Bitti. <laughs> İyi bitti. Bitti hocam, bitti. beş sıfır. Ve bir kere daha küme yükseldik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Atlayalım hocam. altıncı klasmana yükseldik. Bu bölümden bu kadar olsun. Klasman maçları serimiz kaldığı yerden tam gaz gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. Kanalımızın TikTok hesabını da mutlaka takip edin. Oradan da kesitler paylaşıyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Orada görüşürüz.